Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber okul açıldığı için PKX'de okul alışverişi yapacağız. Ve aynı zamanda pet takası yapacağız arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Evet. <coughs> Biraz hastaydım arkadaşlar, o yüzden video yükleyemiyordum. Bayağı hastaydım. Şimdi ve girelim bakalım neler varmış. Bakalım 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 bakalım. Böyle yeni pet botlar gelmiş ama kötü, bence o kadar da güzel değil. Yani benim düşüncem tabii ki arkadaşlar, size bilmiyorum ama. Tamam. Böyle ben bunu almadım çünkü çok beğenemedim arkadaşlar. Bence kötü. Bakalım. Böyle. Şimdi arkadaşlar biz bugün Volt Pegasus'u alacağız. Volt Pegasus'u hemen gösteriyorum. Admin'in paketi gelmiş. Almayı planlıyorum ama çok az elmasım var. Bunu almaya çalışacağız bir videoda. Volt Pegasus'u almaya çalışacağım ama Şimşek Pegasus bu. Başka ne var? Böyle. Bakalım bakalım. Neler varmış yine. <coughs> Böyle yeni bir ev gelmiş Hello Kitty'yle. Bakalım şöyle. Neler varmış arkadaşlar. Ay ben bu paketi çok beğendim ama alamadım. Yani almadım daha doğrusu. Bakalım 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 bakalım. Ben de bu var zaten, şu şimşek uçan şey. <coughs> Böyle. Güzel paket ama bence vermez. Ha, bu sadece bu. Ya. Bu araba. Bunlar vesaire. Şöyle, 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 şöyle. Ay limon köpek balığı veriyorlar. Efsane bir. Oo, oo, oo. Evet, fazla veriyorlar. Heh. Limon köpek. Limon köpek balığı yine güzel, efsane bir şey ama ben çok tercih etmiyorum. <clears throat> Şöyle bakalım bakalım bakalım. Saygılı 50 elmas mı bu gerçekten? Yaygın hem de. Almayayım. <coughs> Şimdi arkadaşlar ben bir tane daha parça doğan almak istiyorum. Nedenini sorgulamayın. Yani efsane efsane. Alalım gitsin. <coughs> Evet, artık 6 tane efsanemiz, 31 tane şeyimiz var. 2 tane de parça doğanımız var ve parça doğanı binek yapmayı düşünüyorum. Oradan haberiniz olsun arkadaşlar. Lütfen.
Şöyle. Bir tane daha mı parti doğan alsam binek yaparız. Yoksa pembe makat mı alsam ama pembe makat nadir. Yani, aa bunlar gelmiş. Peki arkadaşlar yeni bir şeyler geliyor. Ben bunlardan neden haberim yok? Arada kaldım. Bence pembe nakat alayım. Makav alayım. Değişiklik olsun. Alıyorum. Ben bunu normalde almam diye düşünüyordum. Bugün birazcık petlere ucunda <laughs> bir tık fazla şey yapıyoruz. Evet, nadirlere <coughs> gördüğünüz gibi burada. Şimdi ne kadarımız kaldı? 10 binimiz kaldı. 10 bine ne yapabiliriz arkadaşlar biz? Şöyle bir girelim bakalım mağazaya. Okul alışverişi pet alışverişi oldu arkadaşlar biraz. Neyse. <coughs> Evet. Böyle gelmiş. Garip. Hemen tek boyun saat ya da Joker Sadık Dost. Çünkü Joker Sadık Dost içten çıkarsa binek yapabiliyoruz bir şeyi. Ama 5. seviye olması lazım. O yüzden bilmiyorum. Orası bende değil dostlar. Oo, buraya fazla şey gelmiş petler kısmına. O yüzden biraz aşağı inmiş. Bak 50 bine bunu da alabilirdik. Ama ben almayı tercih etmiyorum. Çünkü bende bir tane var. Ay eşek istiyordum ben buradan, değil mi? Ay çok güzel eşek bence. Eşek 10 numara 5 yıldız. Eşeğimi vermem. Koyalım vicdanla hak ettiysem eyvah. Bakayım bakayım daha neler var. Daha ne alabiliriz acaba? Daha ne alacağım? Deniz ada. Aga aga. Ha. Bugün birazcık daha pet o zaman şey yapalım. Okul alışverişi de diğer videoya kaldı arkadaşlar. Ne yapalım, böyle oldu. Biz bugün Olimpos Dağı Ankası'na para biriktirelim arkadaşlar. Şimdi biraz para biriktirmek için ne yapmamız lazım? Biraz para kasmamız lazım. İlk öncelikle o yüzden ne yapacağız? Hızlıca bir saniye, hızlıca olması için burada değil be. Heh. <coughs> Hızlıca robota gidip oyun oynayacağız. <coughs> Hasta olduğum için azıcık öksürebiliyorum arkadaşlar, üzgünüm. Buraya hasta olanlar girilebiliyordu ama ben girmiyorum. Yani giriyordum da. <laughs> Bunu oynayacağım, bu benim. Aa. <laughs> Aa, iki elmas. Aa. Kız 30 elmas olduk kız. Ama 20 boş verin arkadaşlar, doğru. Onlar sonradan yükleniyor ama Allah. Kız bu videoda da 30 elmas olduk ya. Yani elmaslarımı her şeye ama her şeye harcadığım için biraz ya az elmasım var. Dışı ha, kullanım dışı mısın sen kız? Şu kısası şuraya girmişken ben de çaktırmadan süre bitmeden gideyim bari. <laughs> Evet girdik, çok tarz mükemmel. Aa, Wednesday. Ben Wednesday Addams fanı. Ben de Wednesday Addams fanıyım biliyor musun? Ama ben Xavier ve Tyler'da fanıyım. Sorgulama yok. <coughs> Umarım konumuz Wednesday olur. Ah ah ne ah ne be. Ben kafama göre yapacağım çünkü ne demek olduğunu bilmiyorum. Biz buradan bu taraftan gidelim şimdi. Geldim. Bu, bu, bu ve bu. Hızlıca renk değişikliği. Nasıl aldım? Nasıl oldu sizce? Oha, şeye döndüm. İsmini unuttum ya. Wednesday'deki şeye döndüm. Heh, şu. Ben bu pozu normalde çok sevmiyorum. Çünkü yürüyüşü bana biraz kötü geliyor. Nasıl yürüyüşü bence o kadar güzel değil. Catwalk. Yürüyüş adı. <coughs> Taksam mı takacağım ya? Nasıl oldu? Bu güzel. Bu hiç iyi olmadı. Ben bunu takacağım. İlerleyelim biraz. İlerle ilerle ilerle. Süre bitene kadar böyle yapalım. Çünkü olmuyor. Keşke o oyun kapalı olmasaydı. Herkes de o renklerden giymiş be. <coughs> Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Wednesday Addams hala böyle. Kız Wednesday olsana hele. Keşke ben de Wednesday Addams olsaydım. Wednesday Addams hiç böyle giyineceğini düşünmüyorum. <laughs> Çoğunlukla en az böyle gelir. <coughs> Tamamdır. Muhteşem Sirine muhteşem sözde. Ben çok daha güzel olmuş. Özür dilerim ama ne yapabilirim? <coughs> Sıra bende olsun. Wednesday Addams çok giyilen dudak uçuşturan sözde. Kıyafete bakayım. Kıyafeti göremediğim için beyaz tişört ve şort görüyorum ben şu anda. Ve dil çıkaran bir yüz. Sıra bende. Evet. Yeah, yeah, yeah. Evet, birazcık emoji attık. Ben orada hala dans ediyorum. Ben orada hala dans ediyorum. Nasıl oldu? Gülüyor bu kız bize. Ben öyle orada dans ediyorum. <laughs> 47.'ye gelmiş bu da. <coughs> Tamam, bu bir... Hadi 3 puan hak etti bu. Ben puan vermeyi unutuyorum da. Ben hala orada dans ediyorum. Evet, kazananlar seçiliyor. Umarım birinci ya da ikinci olmuştur. Çünkü ama önemli olan para vermeleri. İkinci olmuşum. Birinci olmuş. Büyük ihtimalle benim verdiğim puanlar bir tık üste çekmiş onu. Sesim çok kötü büyüktü. Uf, çok iyi para verdiler be. Olimpik ankası almamız bir tık zor arkadaşlar şu anda ama yapacak bir şey yok, alacağız onu. <coughs> Ben neden mantıklıyım ya? Nasıl, ne zaman? Hani bu verilmiyordu? Hani verilmiyordu? Ha, oraya girince error verecek. Şimdi izleyin. Bak. Tekrar tekrar deniyorum zaten.
Tıklayayım. Bari. Bakın 30 elması olmuştu. Allah. Bakalım bakalım bakalım. Bunları paraya çevirebiliyoruz ama ben tabii ki de çevirmeyeceğim için sorun olmaz diye düşünüyorum. Çantamı açayım. Ha, bu arada çantam da böyle, haberiniz olsun yani. Ay şu adminin sesi o kadar komik arkadaşlar. Mutlu yıllar bana. <laughs> Mutlu yıllar sana. <coughs> PKX'in ne yapmışsın? Ne kadar komik bir şey yapmışsın. Gerçekten güldürdün beni. Gerçekten güldürdün beni. <coughs> Bakalım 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 daha neler neler var. Ne yapıyorlar be? Bunlar kreatör bu arada büyük ihtimalle. Bunlar ne be? Ay. <laughs> Ne tövbe bismillah. Oh my god! Diye bağırıyor. Şimdi ne yapalım? Para nasıl kazanır diye konumuz nasıl harcanır değil. Pizzacılık yapabiliriz. Aa, durun şurada sürpriz kutularımız var. <coughs> Ben onu kaç gündür yapmıyorum gerçi. Birazcık yapalım bari. Şimdi tamamdır. Alayım bakayım. Biraz kazalım edelim. İkisi birden mi kazıyorum ben? Ha, bir tanesi. Seni kazanıyoruz zaten dostum. Şimdi. Hak ettiysen eyvallah. Koy elini vicdanıma, hak ettiysen eyvallah. Doğru, hak ettiysen eyvallah. Doğru. Taşın içine girdim, hala kazmaya <laughs> devam ediyorum büyük ihtimalle şu anda. Şey. Şimdi 40 elmas mıydı bu dostum? 40 elmas galiba. Şimdi yukarıdakilere diyelim ki ulaşamıyorsunuz. <coughs> Kayacaksın şu kaydıraktan. Burası zor bu arada. Yani burada doyasıya şey yap. Tamam mı? Doyasıya. Kas, biç, her şeyi yap. <coughs> Tamamdır. Aa, daha 40 olmamış guys. Ben 40 olmuştur diye bekliyorum. Allah, yürüyorum lan. Hızlıca kazdık. Okey. Şimdidir. Keşke biraz hızlı yüzme özelliği de getirseydin keşke bir zahmet adminicim de. Uçamıyorum hanımefendi. Ha. Şimdi bundan alalım. Umarım 4 elmas çıkar lütfen. 4 elmas. Bu ne ya? Üf, bakayım bir bari. O nasıl pantolon? Pantolon. Ne be? O kadar da kötü olmadı. Benim en son altında ne vardı ya? Ama o kadar kötü olmadı. Bu vardı herhalde. Ay, bu mu vardı acaba? Bakalım bu mu vardı? Evet, bu varmış. <coughs> Bakalım bu sürpriz kutulardan kaç tane kalmış açma gerek. Çıkartmasın yani. Umarım 4 elmas çıkar bir sonraki açtığımda. Değil mi? <coughs> Umarım. Umarım. Ne yapıyor? Bakalım bir şöyle. Tamam. Tamam. Öyle ama olimpik ankasını tercih ederim. Keşke para takası da olsa. Değil mi? Eşya takası hepsi olsa keşke. <coughs> Yapsam pizzacılık. Pizzacının şeyi değişmiş, fark ettiniz mi? Yani bence öyle olmuş. Gördüm seni dostum. Koş. Oha, pizzalar büyümüş kız. Pizzalar bu kadar büyük değildi. Porsiyonları büyütmüşler. O kadar para veriyoruz yani. Hep dans ederek pizza götürüyorum. Ne kadar slay. <coughs> Nerede kız? Heh. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. Buradan da 300 kaptık arkadaşlar. Yeni bir görünüm <coughs> kaydedelim. Sen de işte bu şekilde. Şöyle bir 300 liramızı kapalım oradan. Tamamdır. Pizza yiyelim. Okey. Arkadaşlar bu son olacak çünkü çok hastayım. <coughs> Artık pet takası başka videoya kaldım. Okul alışverişi de cidden çok üzgünüm çünkü çok hastayım. Hastayım arkadaşlar. Var. 13.000'le kapatıyorum bu videoyu arkadaşlar. Görüşürüz.